Merhabalar efendim. İhtiyacım yok. Nizameddin Evliya Hazretleri. Sultan Celaleddin, Nizameddin Evliya'nın Delhi'deki ilk zamanlarında aşırı derecede fakr-ı zaruret içinde olduğunu öğrendi. Ona bazı hediyeler gönderdi ve bir köyün gelirinin ona bağışlanmasına izin verip vermeyeceğini de araştırdı. Fakat o sultanın teklifini kabul etmedi. Benim köye ihtiyacım yok. Ben ve benimle olanlar Allahu Teala'ya tevekkül ederiz, güveniriz. O bizim ihtiyaçlarımızı karşılar ve gözetir buyurdu. Talebelerinden bazıları bunu işitince, efendim siz günlerce açlığa, susuzluğa katlanabilirsiniz. Fakat bizim halimiz korkunç. Eğer sultanın teklifini kabul etseydiniz, vücut ve ruhumuz rahat ederdi ve faydası olacaktı dediler. Fakat o talebelerinin sözlerini dikkate almadı ve hepsi onu terk etseler bile kendisi yalnız olarak bu yola devam etmeye karar verdi. Sultanın bu teklifi hakkında diğer bazı talebeler istişare ettiği zaman onlar hep bir ağızdan, eğer sultanın teklifini kabul etseydin senin dergahında su bile içmezdik dediler. Nizameddin Evliya Hazretleri onların bu konudaki hassasiyetlerini tebrik etti. Cenab-ı Hakk'a şükretti. Sizin gibi prensiplerimize bağlılıkta bana yardımcı olan arkadaşların olduğunu görmek beni çok bahtiyar eyledi dedi efendim. Fi emanillah.